Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün attığım gibi videonun fragmanını atmıştım. Yani pek fragman gibi olmadı. Yani orada ne yapacağımı gösterdim daha doğrusu. Doğrusunu anlatmak gerekirse. Uzatmadan ben başlıyorum arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar Google'a Canva yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, Canva'ya girdikten sonra şimdi buraya YouTube kanal resmi yazın ya da YouTube küçük resmi yazın, hiç fark etmez arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce şu köşeden arka plan seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. İstediğiniz arka planı seçebilirsiniz. Ben şimdi o aradığım arka plan bu arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya ne yapacağım buraya yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi koydum ne yapacağımı. Arkadaşlar ben fragman atmıştım. Yani dün atmıştım. Onun aynısını yapmayacağım ben arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Her neyse. Evet. Evet arkadaşlar, ben yaptım. İlk sayfamı yaptım. Animasyonunu. Sonra şuradan sayfa ekle diyorum arkadaşlar. Evet. Ben şimdi arka plan seçeceğim ben. Evet arkadaşlar, ben bir arka plan seçtim. Şimdi burada ben şöyle başlık ekleyeceğim. Böyle köşe.
Aa, bir dakika.
Arkadaşlar yaptım. Biraz uzun sürdü. Durdurmadım da. Evet arkadaşlar, ben 4 sayfa yaptım. Ondan sonra şurada animasyon var. Buna basıyorum. Sonra buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Şu böyle taçlı olanlar dışında diğer hepsini seçebilirsiniz. Arkadaşlar ben şimdi bunu seçeceğim. Onu seçtikten sonra en aşağıya indiğimiz zaman bütün sayfaları uygulayı işaretliyorum. Ondan sonra işte bu hazır oluyor. Şuradan videomuzu izleyebiliriz arkadaşlar. Böyle oluyor arkadaşlar. İsterseniz siz müzik de ekleyebilirsiniz. Ben müzik ekleyeceğim. Şuradan ses diyorum. Seçebilirsiniz. Arkadaşlar ben müzik seçip geliyorum. Arkadaşlar ben müziğimi ekledim ama maalesef size dinletemeyeceğim. Telif yiyebilirim. Ekledikten sonra yine yukarıdan buna basıp izleyebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz şuradan indire basıp, ben GIF yapmak istemiyorum. Bu olsun. Sonra indir diyorum arkadaşlar ve tasarım indiriliyor. Bunu indirdikten sonra animasyonunuz bitmiş oluyor. İstediğiniz kişiye gönderebilirsiniz ya da başka şeyler için kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.